Merhaba. Bugün 10 Mayıs 2011 günlerden Salı. Bugün Bulunmaz Kültür Merkezi'ne bağlı olarak çalışan Bulunmaz Tiyatro sanatçılarından ve aynı zamanda yine Bulunmaz Kültür Merkeze bağlı olarak yayın yapan Sosyalist Oyun Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Oğulcan Önver ile Bulunmaz Kültür Merkezi Bulunmaz Tiyatro sanatçılarından aynı zamanda Oyun Dergisi yazarı Mesut Alptekin birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Reşat Nuri Güntekin, Fatih Reşat Nuri Güntekin sahnesinde 40 dakikalık, 40-50 dakikalık bir şey izlediler. Bu şeyi izlemeden önce bir alan araştırması yaptılar. Bu şeyi izlediler ve bu şeyi izledikten sonra da yaklaşık 20-30 kişilik bir izleyicisi vardı bu şeyin. Sevgili İdam gibi belleğimde kaldı oyunun adı, şeyin adı, düzeltiyorum. 20-30 kişilik bir izleyici kitlesi vardı. Ve o kitleye Sosyalist Oyun Dergisi'ni tek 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 dağıttılar. Diğer videolarda Vimeo.com'da, Dailymotion.com'da ve YouTube'un iki ayrı kanalında, bir The Bulunmaz Tiyatro kanalında, bir de Bulunmaz Tiyatro kanalında dört yerde birden yayınladık bu gösterileri. Yani Bulunmaz Kültür Merkezi'ne bağlı olarak çalışan Sosyalist Oyun Dergisi 27. Genç Günler sürecine müdahale etti ve bu sürecin ne kadar pespaye bir süreç olduğunu da kanıtlamış oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Ayşenil Şamlıoğlu'nun bu kurumu yönetemediği bu 27. Genç Günler'den bile gayet belli. Pespaye dökülüyor. 27. Genç Günler'in sorumlusu zaten linççi biri. Yazar Coşkun Büktel'le sosyalist sanatçı Hilmi Bulunmaz'ı linç kampanyası düzenleyerek düşünsel anlamda da olsa, entelektüel anlamda da olsa sanal alemde, internet ortamında linç etmek isteyen Büktel'le Bulunmaz'ın sanatsal ifade olanaklarını ilelebet imha etmek isteyen kişilerden biri olan Tolga Yeter zaten yeteneksiz, düzeysiz, seviyesiz, pespaye, zavallı, dangalak adamın biri. Böyle dangalak bir kişiye Ayşenil Şamlıoğlu'nun tıpkı linç kampanyası ana sponsorlarından Mustafa Şükrü Demirkanlı'ya yaptığı kıyak gibi bir kıyak yapmış, linççileri birer kapitalizmin askeri olarak üzerimize salıyor. Ancak biz her saniye enselerindeyiz ve bu linççi insanların ne kadar düzeysiz, seviyesiz, yeteneksiz, kabiliyetsiz, dangalak olduklarını her saniye teşhir ediyoruz. Bu şeyi izledikleri, bu şeyden önce ve bu şeyden sonra Oğulcan Önver'le Mesut Alptekin şöyle bir kitapçık mı desem, dök için rahatla fermanı mı desem, dostlar alışverişte görsün belgesi mi desem, ters tutmuşum galiba ya. Şöyleymiş. Evet. Allah Allah. Her şeyi de ters tutuyoruz ha. Evet. Bu şeyi elimde tuttuğum biraz önceki bu şeyi henüz inceleme olanağım oldu. 9. Üniversiteler Arası İstanbul Tiyatro Festivali 1-18 Mayıs 2011 tiyatronun heveslileri sahneye çıkıyor. Allah Allah. İyi halt ediyorlar. Evet, bu 27. Genç Günler de bir şey izlerken ellerine tutuşturulan ya da kendilerinin aldıkları bu şeyi dostlar alışverişte görsün belgesini Bana getirdiler sağ olsunlar Oğulcan Önver'le Mesut Alptekin. Oğlum İtalya'da olduğu için Vicenza'da kendim gidip izleyemedim. Çünkü gündüz vakti işi terk edemezdim. Evet, iki kıta, bir deniz, iki kalas, bir heves. Allah Allah. Yani 5 yaşındaki çocuğun yazmayacağı sözler. www.unistiafest.org ya da unistiafest.org. Herhalde üniversiteler arası tiyatro festivalinin kısaltılmışı. Ne halta yarıyorsa. Şimdi bu kitapçıkta ya da şeyde şöyle bir şey var. Gözlerim gerçekten tam anlamıyla seçemediği için tam anlayamıyorum ama sanki Muammer Karaca Tiyatrosu diye yazacaklarına sanki Muammer yazmışlar gibi. Eğer bir hatam varsa bu belgede benim söylediğimde bir hata varsa, ben geri zekalıysam izleyicilerden ve bu festivali düzenleyenlerden özür dilerim. Gözlerim gerçekten zor seçiyor. Bunu samimiyetle söylüyorum. Muammer sanki. Evet. Hemen altında Tarık Zafer Tunaya Kültür Merkezi. Ona da bakalım. Benim bildiğim anayasa profesörünün adı Tarık Zafer Tunaya'dır. Ama Zafer'in Z'sinin küçük olduğunu hiç sanmıyorum. Demek ben yanılıyorum. Demek ben geri zekalıyım. Ben aptalım. Ben geri zekalıyım. Evet. Daha böyle birçok yanlış var. Onların üzerinde şimdilik fazla durmuyorum. Örnekse bazı yerlerde, birçok yerde kurban, eskicinin tazesi, okunmaması için de elinden gelenleri yapmışlar. Tırnak işareti içerisinde olmasına karşın, örneğin yine okuyamadım, Jört ile efendisi, anlayamıyorum bile gerçekten. Tırnak işareti o şeyin adının sonunda var ama başında yok. Vallahi hangisini okuyayım ki yani? Korkunç bir şey. Korkunç bir şey. Korkunç bir şey. Anlatılamayacak kadar korkunç bir şey. Her tarafı dökülüyor. Neyse, şimdi bu festivalin en tepesindeki adam beni ilgilendiriyor. Tiyatronun T'sinden bile anlamayan bu adam tutmuş tiyatroyla ilgili bir şeyler yazmış. Şimdi onu okumak istiyorum.
Bu yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak 9.sunu düzenlediğimiz Üniversiteler Arası İstanbul Tiyatro Festivali artık geleneksel bir niteliğe büründü. İBB Şehir Tiyatroları aracılığı ile şehrimizin sanat çevrelerine verdiğimiz profesyonel tiyatro hizmetinin yanı sıra bu sanat dalı ile amatör olarak ilgilenen üniversite öğrencilerini birbirleri ile buluşturan, geleceğin sanatçılarının oluşumuna zemin hazırlayan bu etkinlik, bir etkinlik düzeltiyorum, haksızlık etmeyelim, bir etkinlik olarak Üniversiteler Arası İstanbul Tiyatro Festivali'ne büyük bir önem veriyoruz. Bu politikacılar hep böyledir. Hep önem verdiklerini iddia ederler. Birçoğu da yalandır. Doğrusu bu festivalin etkisi çift taraflı. Allah Allah. Çift kaymaklı ekmek kadayıfı gibi. Sanki bir belediye başkanı değil bir muhallebici konuşuyor. Çift kaymaklı ekmek kadayıfı der gibi. Geniş bir gençlik kitlesi ilk kez sahneye çıkarken yine geniş bir kitle festival sayesinde ilk kez, şimdi dikkat ediniz lütfen, ilk kez izleyici koltukları ile tanışıyor. Allah Allah. Şöyle yapıyor. Geliyor, koltuğu görüyor izleyicinin biri. Oo merhaba koltuk hanım, nasılsınız, iyi misiniz? Berhudar olun koltuk hanım. Ya da şöyle. Oo koltuk bey, koltuk beyefendi. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Sandalyeler ne yapıyor? Koltuk yanıt veriyor. Ne sandalyesi kardeşim? Koltukla konuşuyorsun. Ya kardeşim, koltuğun çocukların adı ne olur? Allah Allah. Koltuk düşünüyor. Ha evet evet diyor. Benim oğlumun adı sandalye, kızımın adı tabure. Tabureleri soruyorlar, koltukları soruyorlar, sandalyeleri soruyorlar. Yani koltuklarla tanışıyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait kültürel mekanların sahnelerinde izleyicilerin, şuraya bak, kakafoniye bak, mekanların sahnelerinde izleyicilerin neydi o? Huzuruna çıkan bu oyunlar yukarıda da söylediğimiz gibi amatör bir emeğin ürünü. Yani para karşılığı gerçekleştirilmiyorlar. Yani belediye bunlara para vermiyor. Bravo diyor, alkış veriyor. Bununla birlikte sanat değeri olarak kesinlikle acemilik Ten uzak, seçkin metinlere yer veriyorlar ve yüksek, yüksek bir beğeniye hitap ediyorlar. Vallahi Kadir Topbaş söylüyor bunları. Hiç kusura bakmasın. Beni istediği yerde mahkemeye verebilir. Mahkemede zaten onlarca davam sürüyor. Kadir Bey de verebilir. Yani bunlar gerçekten osuruk kadar değeri olmayan laflar. İstanbullu tiyatro severlere Üniversiteler Arası İstanbul Tiyatro Festivali'nin 9.sunu takdim ederken okuma özürlü bir insan değilim. Yavaş yavaş okumamın nedeni mercekle okunacak kadar küçük yazılmış. Sanki bir suç işlemişler. Sahnelerde izleyeceğimiz pek çok yetenekli gencimizin yakın bir gelecekte profesyonel oyunculuğa adım atmasını diliyoruz. İmza atmış. Kadir Topbaş demiş. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı demiş. Ya Kadir abi be. Abi Türkçe öğren be abicim be. Lütfen be. Sonra bir takım palavra atan insanlar imzalar atmışlar. Valla bunların üzerlerinde gerçekten duramayacağım. Bu prospektüs, bu tanıtmalık baştan aşağı bir fiyasko. Bu tanıtmalıkta bolca adını gördüğümüz insanlardan biri linç kampanyası düzenleyenlerin avukatı Burhan Gün adı çok sık anılıyor. İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi'nin oyununun adı Eskicinin Tazesi, oyun süresi 80 dakika, yazan Federico Garcia Lorca, yöneten Burhan Gün.